Çakalın yüz ifadesi. Şu yüz ifadesi. Abi reckol adam ya.
Pahalı bir tablo sanki Mona Lisa. Start mama sila sila sila. Kum kum aslanım ormana silahlar patlar katlar kalmam marman. Hey dedi bingam senden korkmam döndükçe.
Bisik bilmiyor.
Bugün sizlerle birlikte Türkçe rapte haber niteliği taşımayan boş magazinsel olaylara bakacağız arkadaşlar. Maksat izlenme almak. Çünkü böyle videolar seviyorsunuz. Burada maksat hani haberleri göstermekten ziyade daha çok kendi fikirlerimi belirtmek oğlum. Yoksa Instagram'da bunları görüyorsunuz.
Old school böyle sevdiğiniz rapçiler kimler?
Yok.
Ya da şey var mı? Old school diye ben
Snoop Dogg'la Wiz Khalifa diyeyim. Yani. Old school olanlar.
Ya old school çok güzel isimler var, çok güzel şarkılar var ama ben bir yerde denk geldiğimde falan dinleyebiliyorum anca. Öyle diyeyim. Bana hitap etmiyor o BPM'ler, o ritimler.
Bana da old school
Oğlum reckol 80'lerdeki 90'lardaki Michael Jackson'a benzemiyor mu ya? Saçları falan filan bir imaj olarak.
sevmiyorum. Türk old school'lardan nefret ediyorum, hiç sevmiyorum.
Ya bu zaten artık
Ben bazılarını seviyorum.
Kimleri seviyorsun?
Sagopa olabilir.
Ben de Ceza'yı seviyorum.
Rap camiasında kesinlikle verilen emeklerin farkındayım. Bahsettiğim tamamen tüm old school camiasını kesinlikle kastetmiyor. Tamamen belirli kişiler, sevmediğim müziği bana hitap etmeyen insanlar ve müziğini duyunca hoşlanmıyorum, hoşuma gitmiyor. Bu gayet doğal bir durum. İlla özel isim vermem de gerekirse Joker olsun, Hidra olsun. Bu tarz insanların yaptığı müziği beğenmemem.
Şimdi arkadaşlar Çakal'ın açıklamasını sizler de gördünüz. Arkadaşlar ben yorumlara da baktım. Yani herkes çok gergin. Yani bu kadar büyütmenin anlamı yok. Yani Çakal old school müziği sevmek zorunda değil. Ne bileyim label sevmek zorunda değil. Yani old school sevmiyorlar diye niye bu kadar insanlar linç ediyorlar anlayamadım. Yani old school dinleyiciler new school sevmiyorum dedi diye ona laf yapmak da çok mantıksız. Herkesin zevki farklıdır arkadaşlar. Saygı duymak zorundayız ya. Ben de old school sevmiyorum açıkçası. Önceden bir merakım vardı. Arkamda Eazy-E, Tupac falan görebilirsiniz ama bir süre sonra zevkim değişti benim. Müzik kariyerine başladığından itibaren birçok rapçi tarafından laf yedi. Biliyorsunuz yemediği linç kalmadı. Hani empati yaparsanız, Çakal'ın yerinde olsanız, hani size böyle bir soru gelse hani rahatlıkla cevaplarsınız. Hani az bile söylemiş aslında. Agresif bir tutum da sergileyebilirdi. Yani düşün abi, birçok laf yiyorsun rapçiler tarafından. Sessiz kalıyorsun. Çok laf dalaşına girmiyorsun. Abi yani Norm Ender de yeni nesil rapçileri sallamış arkadaşlar. Bir bakalım, sonra diğer rapçilerin tepkilerini de öğrenelim.
Anda yaptığınız şarkıyı 5 sene sonra kim dinler? Anlatabiliyor muyum? Abi hiç önemli konulara değinmiyorlar. İşte hiç kültürümüze sahip çıkmıyorlar. Şimdi sizle bir Aşık Veysel Kara Toprak yapalım mı? Ha? Okey. O arkadaşlara da kapak olsun mu nakarat? Okey. Okey. Hadi gönder gelsin.
Abi Norm Ender'i de anlayamadım yani bir türlü kankalar ısınamadım ya. Yani son çıkardığı şarkıları gördünüz. Adam yılda bir kere şarkı yayınlıyor. Hani Norm Ender'ci ağır fanları şunu da diyorlardı. Abi bir tane yayınlıyor ama güzel yayınlıyor. Abi ne oldu? Sus artık yaptım beynimi diye bir şarkısı var. Tam TikTok şarkısı. Adam yılda bir kere şarkı çıkartıyor. Fark edersiniz ki çıkardığı şarkılarda full bir reklam var. Sağlam bir parayı alıyor. Sonra şarkı yayınlıyor. Faruk Sabancı mıydı bilmiyorum. Onunla mı çalışıyor? Hani isim olarak tam hatırlayamadım ama yani Faruk Sabancı'nın da belli yani Sabancı ailesi sağlam parası var. Norm Ender'le işbirliği yapmak için hani güzel paralar veriyor anladığınız kadarıyla. Ve çıkardığı şarkılarda Norm Ender'in yani eski şarkılardan eser yok. Hani son çıkardığı şarkıları gördünüz. Popüler kültür deyip şarkısını da reklamları satması da ayrı bir durumdu. Mekanın sahibi neyse. Organize'de Norm Ender bir şeyim değilsin. Burada Norm Ender'i arkadaşlar ben gereksiz buldum yani bu hareketi. Niye sallama gereğinde bulundum? Neyse. Reckol Kontra'nın şarkısı. Yeni çıkacakmış bu arada.
Lütfen hiç korkma artık, bedeli bile olsa dedim olmaz artık.
Karanlıklarda kanatlanırcasına karıştım yine kayıplara. Uçuyorum korkumdan çünkü depremler oluyor kaçtığımda karanlıklarda.
Çok iyi ya.
Lütfen hiç korkma artık, bedeli bile olsa dedim olmaz artık.
Şimdi klasik Türkçe rap yorumları, saygım azaldı. Kontravesti mesela, bu da yani herkes herkesle feat atabilir. Önemli olan arkadaşlar bir işin sağlam olması. Yani kaliteli müzik olduktan sonra kimin kiminle feat yaptığının bir önemi yok. Önemi yok abi. Diğer bir haberimiz Hidra'nın protest parçası.
Ey. Bir zamanlar göçmen ama şimdi seçmen. Özümüzden koptuk, ondan asla sizi seçmem. Medet umanlar kapıda hasta gibi bekler. Kendini fakir halkının parasıyla besler. İfadeleri ister, sonunda hapis var. Konuşanlar konuşmayanlardan daha pişman.
Şimdi Hidra'nın kalemini konuşmaya gerek yok. Adam kendisini kanıtlamış. Sağlam kalemi olan rapçi. Protest bir şarkı. Tabi bunu çıkartır mı bilemiyoruz. Çıkartırsa hapisten çıkamaz. Yani gerçekten riskli. Biliyorsunuz sözlerden dolayı rapçilere ne yapıyorlar? Tabi herhalde ömür boyu hapis alır diye düşünüyorum. Sağlam sözler fakat ben protest şarkılar çok dinleyemiyorum kankalar, açık konuşayım. Öyle söyleyeyim. Devam edelim. Khontkar'ın sahnesi bak. Biri ne yapmış bak. Ağır konuşacağım ama. Abi buna gerçekten üzüldüm yani. Khontkar'ın orada bir şey anlatmak istiyor bak. Çok masum değil. İki şey kıl oldum arkadaşlar.
Yani abi kimse eşlik etmedi diye Khontkar sahneyi terk etmez ya. Adam zamanında 10 kişiye bile konser vermiştir. 20 kişiye, 30 kişiye. Yani bu sebeplerden dolayı terk edeceğini düşünmüyorum. Şuna çok kıl oldum abi. Yani konsere gidiyorsun abi. Konsere gidiyorsun. Ya senin ben kafanı birader ya. Ya abi bir insanda nasıl böyle bir cesaret olabilir ya? Ya sen nasıl bir vizyonsuz adamsın? Ya bir insan bunu niye yapar abi? Neyine güveniyorsunuz lan? Eğlenmeye gelmişsin, eğlen sonra defol git. Valla bunu yapabilmem için beynimin olmaması gerekiyor arkadaşlar. Sinan Engin gibi olacağım ama ağır konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Yani bu normal bir insanın yapacağı bir şey değil yani. Geçiyorum. Bir diğer boş olay reckol Didem. Ha. Abi reckol arabada yakalanıyor. Reckol'ün rahatlığı. Evet, çikolatasını yiyor. Oğlum bu Didem yani. Didem olduğu söyleniyor ki öyle bakın. Biri siyah, diğeri sarı. Ya böyle boş olaylara ilgilenmiyorum da vallahi siz izliyorsunuz. Çoluk çocuk izliyor kankalar. Ya bu Didem Reckol'le yan yana diyorlar ki sevgilim ha. Bakalım.
Çünkü evet, mesela sorulara evet desem de linç yerim. Hayır desem de linç yiyeceğim.
Ya naz yapma, anlat ya.
Cevap vermemem değil aslında mevzu. Siz alacağınız cevaba göre de ben gene linç yiyeceğim. Bakın söylüyorum, evet de desem gene linç yiyeceğim. Hayır da desem.
Ya bırak abi, ne anlatıyorsun ya? Bu kızın bu soruya hayır deme ihtimali yok kardeşim. Bundan etkileşim alıyorlar. Bak. Beyaz tenlidir, siyah saçlıdır, motor kullanıyordur. Reckol'ün storiesine bak. Yani motor kullanıyor. Burada tamamen insanların aklında soru işareti bıraktırmak için, sohbet, muhabbet, etkileşim dönmesi için bu tarz böyle bir video çekmek istemiş. Buna hayır diyemez. Dediğim gibi bundan etkileşim kazanıyorlar. Evet diyemez çünkü özel hayatı da olabilir. Ama sevgili olduklarını zannetmiyorum. Yani Reckol'ün yanında bir kız var diye, yani birisinin yanında birisi var diye sevgili oldukları anlamına gelmez. Belki öylesine çıkmışlardır. Takılmalık amacıyla da olabilir. Şimdi diyeceksin, abi Didem abla takılmalık değil. Oğlum ayıptır söylemesi, annene bir şey olsa yorum yazmayacaksın. Bir şey demeyeceksin. Gelmişsin burada savunuyorsun ya. Oğlum sal ya. Kardeşim bak, Kapadokya'dan geldi, atacağım. Neyse abi, kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.